Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Hücresel yenilenmeyi destekleyen modern uygulamalar vücudun kendi biyolojik süreçlerini kullanarak daha doğal bir etki sağlamayı hedefliyor. Bu süreçlerin merkezinde ise oldukça küçük ama etkisi büyük olan eksozomlar bulunuyor. Peki eksozom tam olarak nedir ve nasıl etki gösterir?
Hücrelerin arasındaki aslında iletişimi sağlayan çok önemli bir faktör vardır. O da eksozom çok güzel bir yer kaplar. Aslında eksozomun etkisiyle beraber hücreler arasındaki iletişim artar ve bunun sayesinde hücreler daha hızlı çoğalıp daha genç hücrelere dönüşmeye başlarlar. Genellikle kullanıldığı noktalar arasında en fazla saç mezoterapisi uygulaması yerine ve onun yanında yüzde gençleştirme ve rejenerasyon için kullanılmaktadır.
Bir eksozom kompleksi olan altın eksozom, içerdiği yoğun ve güçlü bileşenlerle geleneksel eksozomlara göre çeşitli avantajlar sağlıyor.
Altın eksozom uygulaması diğer eksozomlardan biraz daha farklı olarak sığır kolostrumundan elde edilen ve çok yoğun miktarda ortalama yirmi milyarın üzerinde eksozom sinyalleri sayesinde daha güçlü ve daha etkili bir çözüm sunmaktadır. Bu eksozom uygulaması hem saçta hem lekede hem de cildin gençleştirilmesi için kullanılan uygulamalardan bir tanesidir. İçeriğinde bulunan hem amino asitler, hem hyaluronik asit, hem peptitler ve zenginleştirilmiş vitamin ve minerallerle beraber ciddi etkilerini sağlanılan sistemlerden bir tanesidir. Eksozom tedavisi ortalama altı sekiz hafta aralıklarla iki veya üç seans olarak uygulanan yöntemdir. Ve bu yöntem ortalama on beş yirmi dakika uygulama süreci ve onunla beraber etkinin başlangıç süresi bir ya da iki hafta içerisinde kendisini göstermeye başlayan bir uygulamadır. Dolayısıyla eksozom uygulaması açıkçası medikal estetiğin diğer uygulamalarıyla beraber biraz daha ön plana çıkmış, şu anda çok revaçta olan bir uygulama çeşididir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.